Kalın burun derisine sahip hastalar bizlere burunlarını tarif ederken klasik olarak kurdukları cümleler şunlardır. Doktor bey, benim burnumun ucu oldukça büyük. Benim burnumun ucu top gibi. Benim burnumun ucu etli. Aslında bu tip şikayetlerin hepsinin ortak paydası iskeletle derinin uyumsuzluğudur. Çünkü bu hastalarda tipik olarak deri iskelete birazcık büyük gelmiştir. Yani bizim iskeletimizin medium olduğunu düşünürsek derimiz large veya X large'dır. Bu hastalarda ameliyattan sonra etkileyici bir sonuç elde etmek istiyorsak bu deri ile iskelet arasındaki uyumu çok iyi bir şekilde yakalamamız lazım. Deri üzerine hakimiyetimiz maalesef çok değil bu ameliyatlarda. Neler yapıyoruz? İşte deri inceltme işlemleri yapıyoruz, bağ onarım işlemleri yapıyoruz. İşte ameliyattan sonra adaptasyon sürecini bekliyoruz. Ama en iyi koşullarda bile hani o X large olan deriyi maalesef medium ebatına getiremiyoruz. Ama ne yapabiliyoruz? Hani belki X large'ı large'a getirebiliyoruz. Dolayısıyla bu ameliyatlarda en kritik nokta o deriyle iskelet arasındaki uyumu sağlayacak bir şekilde iskelete şekil vermektir. Yani ne yapacağız? O medium olan iskeleti gerekirse large seviyesine getirmemiz lazım. Ama burada şöyle oluyor. Hani burunda bir büyüme olacakmış gibi algılamayın bunu. Bu burun şekil alacak. Çünkü kalın derili hastalardaki en önemli prensip burunlar aslında küçülerek değil şekil alarak güzelleşir. Dolayısıyla biz iskeletinize normalde klasik o ince derili hastalarda yapmadığımız birkaç manevra yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? İskeleti birazcık daha belirgin bir hale getiriyoruz ki alttan o deriyi mümkün olduğunca itsin ve şekil versin. Bunun yansıması nasıl oluyor? Ameliyattan sonra özellikle ışık yansımaları belli noktalarda toplanıyor. O et gibi, hani böyle top gibi o görüntü kayboluyor. Işık geldiğinde özellikle burun ucunda daha böyle yatay, burun sırtında da daha dikey bir şekilde oluyor. Ve işte buna da biz definisyon diyoruz. İşte bu definisyonun ortaya çıkması kalın derili hastalarda çok kritik bir aşamadır. Peki biz ameliyat esnasında iskeletle deri arasındaki uyumu nasıl sağlıyoruz? Biz kabaca, hani biraz daha teknik bir konu olacak ama size bu konuyla ilgili sıkça yaptığımız manevralardan biraz bahsedeyim. Kabaca 3 tip manevra yapıyoruz kalın derili hastalarda. Bunlardan ilki iskeletin projeksiyonunu arttırmak. Nedir projeksiyon? Hani birazcık daha anlaşılabilir. Beni burun ucu kırdağınız gibi düşünün. Böyle durması gereken kırdak kalın derili hastalarda genellikle böyle duruyor. Biraz böyle kambur gibi duruyormuş gibi durur. Dolayısıyla bu projeksiyon dediğimiz kısım eksik. Üzerinde de bir pike olduğunu düşünün. Bu pike nasıl duracak ben böyle dururken? İster istemez birazcık bol duracak. Halbuki ben projeksiyonumu sağladığımda, yani daha dik bir şekilde durduğumda o pikeyi gereceğim ve işte o definisyon dediğim o uyumu sağlamış olacağım. Peki bu projeksiyonu sağlayarak hala yeterince bir germe işlemi sağlayamazsam deride neler yapıyorum? İkinci manevraya geçiyorum. Ne yapıyoruz?
Birazcık açılanmayla oynuyoruz. Yani ben biraz ayağa kaldırdım o kırdağı, sonra bir miktar da arkaya doğru yasladım. Baktım hala o ideal definisyonu sağlayamazsam eğer ben belki omzuma, belki kafama ek kırdak parçacıkları koyuyorum. O zaman ne olacak? Deri iyice gerilmiş olacak. Ve bunları yaparken o deri adaptasyonu hızlandırmak için mutlaka o üzerime örttüğüm deriyi, o pikeyin bağlarını onarıyorum. Yani o pikeyi mutlaka omzuma dikiyorum. İşte sırtıma dikiyorum ki o pike alabildiği kadar benim şeklimi alsın ve çok daha iyi bir sonuçla size ortaya çıkarayım. Tabii bu konuşmalarım biraz teknik olmuş olabilir ama size sadece şu mesajı vermek istiyorum aslında. Çünkü kalın derili hastalar bize geldiğinde işte doktor bey ben burnum büyük, etli, küçülmesini istiyorum. Hep bir küçülmeye vurgu yapıyorlar. Bunu unutmayın. Kalın derili hastaların burunları küçülerek değil şekil alarak güzelleşir. Evet, ben istediğiniz kadar o iskeletinizi küçültürüm. Evet, ne olur? Çok daha küçük burun olur ama şekilsiz bir burun olur. Yani siz gidin en kaliteli mağazanın en pahalı kıyafetini alın ama kendinize iki beden büyük alın. Güzel durmayacak sizde. Sizin burnunuz şekil alarak güzelleşecek. Ama kesinlikle şekil alma işlemiyle burnu büyütme işlemleri karıştırmayın. Yani şey gibi bir mesaj almayın bu videoda. İşte bu ameliyata girersem benim burnum büyüyecek. Hayır. Tamamen o deriye şekil verecek şekilde biz şekillendiriyoruz kırdağınızı.